Düzce İstilli köyünden herkese selamlar arkadaşlar. Kış kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladı. Ağaçlar artık iyice yapraklarını dökmeye başladılar. Bunlar da bizim yumurtadan çıkartmış olduğumuz light susex tavuklarımız. Bunlar da büyüdüler. Artık yumurta vermeye başladılar ama geçen ay tüy dökümüne girdikleri için yumurtayı kestiler. Şu anda hiç yumurta alamıyoruz. Biz bunları doğal bir ortamda serbest bırakıyoruz bahçede. İşte bahçede börtü böcek yiyorlar. İşte çimen yiyorlar, otlanıyorlar. Bu şekilde sabah çıkıp akşam tekrar kümeslerine giriyorlar. Kendilerine yumurta yemi veriyoruz. Sadova yemin bitkisel yemleri var. Onlardan kullanıyoruz. Ama şu anda hiç yumurta yok. Aranızda tavuk besleyip farklı uygulamalar yapan arkadaşlar varsa bize yazabilirler. Tavuklar tekrar nasıl yumurtaya dönerler? Biz de memnun oluruz. Bizim yaklaşık 20-25 tane şu anda tavuğumuz var. Ama şu anda yani günde bir tane veya hiç yumurta almıyoruz. Bayağı kestiler. Tabii ki soğuğun da etkisi vardır ama geçen ay bayağı bir tüy döktüler. Zaten bahçe tüy içindeydi. Yani bu şekilde. Bulut da durmuyor tabii ki. Yaramazlık peşinde. Yalnız olduğu için canı sıkılıyor. Can sıkıntısını tavuklarla gideriyor.
Evet, tavuklarımıza biz şöyle damacanadan suluk yaptık. Bunu işte sık sık değiştiriyoruz çünkü çamurluyorlar. Çamurlu suyun da tavuklara büyük etkisi var. Onun için elimizden geldiğince temiz su vermeye çalışıyoruz ama şu anda yerler çamur olduğu için bayağı bir ne kadar değiştirsen değiştir suları çamurlanıyor. Burada da şeylerimiz var, horozlarımız var. Bunları da işte ara sıra dışarıya salıyoruz ama çok tavuklara rahatsızlık veriyorlar. Bunlardan bir iki tane damızlık ayıracağız. İşte isteyen arkadaşlara veriyoruz. Fazlasını da kesip afiyetle tüketeceğiz. Evet. Sonbahardan dolayı iyice artık fındık ağaçları da yapraklarını döktü. Dallarda yaprak kalmadı. Biz bu kendi bahçemizde beslediğimiz tavukların yumurtasına alıştık. Dışarıdan aldığımız zaman da pek hoşumuza gitmiyor. Bunların farklı bir lezzeti, bir tadı var. Aroması var. Elimizden geldiğince işte artık kar zarar hesabı yapmadan kendimize organik yumurta üretmeye çalışıyoruz. Devamlı bahçede otluyorlar. Tabii kışın bir yaz gibi börtü böcek bulma olayı azalıyor ama en azından otundan faydalanıyorlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da ektiğimiz ıspanaklar var. Bayağı büyüdüler. Yakında yemeye başlarız. Şöyle göstereyim. Gerçi otlarını da temizlemedik. İçinde tabii ki otlar da var. Şu şekilde bayağı büyüdüler. Yenecek hale geldi sayılırlar. Tabii ki Havaların soğuması bunlara da etki ediyorlar. Değil mi Gülbahar?
Evet.
Yani bunların bayağı bir belirli alanlarda bayağı bir büyüdüler. Kocaman oldular.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün seramızdayız. Ispanakların arasındaki otları temizliyorum ben bugün. Biraz arasındaki otları temizleyeyim. Onlar rahatça büyüsün. Sonra da sulama yapacağım. Bu arada soğanlarımızı da ekmiştim ya, onlar da büyümüş.
Evet. Evet.
Onları da istersen gösterebilirsin.
Yani her şey, bu yeşeren soğanlar vardı evde arkadaşlar. Onları da ektik böyle. Gördüğünüz gibi. Yani top.
Bezelyelerimiz de çıkmış.
Ha, bezelye de ekmiştik değil mi buraya?
Bezelye ekmiştim ya. Hı hı. Evet, bezelye ektim.
Evet.
Onlar da çıkmış.
Bu sene
Biraz şu anda küçük, belli olur mu bilmiyorum ama.
bezelyelere seraya ektik. Çünkü geçen sene bayağı bir bezelye erkenden ektik.
Evet. Şu sıra şöyle bak.
Hangi ayda ekmiştik Gülbahar?
Biraz erken ekmiştik. Erken ektiğimiz için de evet soğuktan etkilendiler, olmadılar.
Şeyde değil mi? Ekim'de falan ekmiştik. Sonra bayağı büyüdü. Bir karışı geçtiler. Soğuktan etkilendiler.
Maalesef etkilendiler.
Bayağı bir...
İkinci kez ekmek zorunda kaldım.
Ya, tabii.
O da çok verimli olmadı işin açıkçası.
Evet.
O yüzden bugün bu sene seraya ekelim dedim.
Burada da şeylerimiz var arkadaşlar. Patlıcanlarımız var. Tabii ki artık havalar soğumaya başladı.
Ama döküyor yine.
Tabii. Nasıl diyeyim?
Patlıcanlarımız.
Şöyle çiçekler var üzerinde. Evet. Şu şekilde şöyle göstereyim. Üzeri çiçek dolu.
Bak patlıcanımız da var.
Eğer şey yapmazsa
Minnak bir patlıcan.
nasıl diyelim, çok büyük soğuk yapmazsa
Devam eder.
hemen hemen hepsinin üstünde çiçek var. Herhalde yakında patlıcanlar da büyümeye başlar tekrardan. Evet. Şurada falan. Yani bayağı da var Gülbahar üzerinde.
Var var. Aldım, topladım onlardan ben.
Bu da bizim ektiğimiz renkli marullar.
Epey de topladım. Renkli marullarımız.
Şöyle göstereyim. Onlar da bayağı büyüdüler. Şöyle. Şöyle gidiyor onlar. Buraya da yine ziraatten aldığımız yeşil marullar var. Kıvırcıklar. Onlar da büyümeye başladı. Şimdi işte Gülbahar'da ıspanakların bir kısmı çıkmış, bir kısmı çıkmamış ama o çıkmayan yerlerdekiler de yavaş yavaş onlar da zamanla çıkıyor.
Çıkarlar.
Bizim işimize geliyor çünkü hepsi bir anda büyümediği için bize uzun süre ıspanak vermiş oluyor burası.
Buradakiler bayağı büyümüş.
Evet.
Bunları yakında yeriz.
Evet.
Ama otları temizlemem lazım. Otları temizleyip biraz sulayayım.
Onlar epeyce verirler. Bize yeter zaten.
Evet arkadaşlar, kışın biz buraya her türlü bitkiyi ekemiyoruz çünkü burada don olayı olduğu zaman sera sadece dışarıya göre 4 derece fark ediyor. Yani çok eksiği çok gördüğü zaman seranın içindeki mahsuller de donma yapıyor. Şunlar da bizim işte hastalıktan kurtardığımız kalan biberlerimiz. Bunlar da hala çiçek veriyorlar. Biber veriyorlar. Şöyle. Yine burası bizim, değil mi Gülbahar? Bayağı bir evet.
Şimdi Aralık ayına yaklaşıyoruz neredeyse. Hala daha biz taze biber yiyoruz.
Evet, biber ihtiyacımızı karşılıyor.
Kahvaltılık biber yiyoruz.
İşte biliyorsunuz önceki videolarımızı izlediyseniz buradan bayağı bir mahsul aldık, biber mahsulü ama işte bir hastalık geldi. Biz de inat ettik, ilaç atmadık. Biberler gitti. Onlardan kalan işte birkaç kök kıl biber bunlar. Bunlar da hala vermeye devam ediyor. Yani sera olduğu zaman biz Batı Karadeniz bölgesindeyiz, Düzce'deyiz. Yani neredeyse Ocak ayına yaklaşıyor. Yani içerideki mahsullerin ürün vermesi. Evet, şöyle yakından göstereyim kırmızı marullarımızı. Yani ıspanaklarımız. Evet arkadaşlar, burası da bizim domates seramız. Otları bayağı bir temizlemiş Gülbahar.
Çok az bir şey kaldı.
Evet, şurada da benim incirim vardı. Tabii bu bayağı bir budanacak. Yani bunları ben sağa ve sola götürmeye çalışıyorum. Üstteki dalları bayağı alacağım. Bakalım. Bu sene biraz verdi ama dışarıya göre daha lezzetli incirleri vardı. Tabii ki bu seramızda yaklaşık 6 sene oldu yapılalı. Yukarıdaki naylon bayağı bir şöyle göstereyim. Boydan boya yarıldı. İşte kuşların ayaklarıyla açtığı delikler var. Yani iyice naylon gitti.
Değişecek artık.
Bu sene işte ilkbaharda değiştirebilirsek bu seramızın naylonunu değiştireceğiz. Ama yaklaşık burada en az 6 sene oldu benim hatırladığım. Ama artık naylon istiyor.
Ne yapıyorsun? Burayı mı temizliyorsun Gülbahar?
Evet, burayı da temizleyeyim.
Evet.
Ispanaklarımı hallettim. Şurayı da bitireyim. Çok az bir şey kaldı zaten.
Evet. Burada da bulut var.
Evet. <laughs>
Bulut burada bir şey yakaladı herhalde.
O da burada bir şeyler gördü ama ne gördü bilmiyorum.
Ya köstebek var. Ya yılan mı var artık, fare mi var? Bir şeyler gördü, orada bekliyor.
Kurbağa vardı sanki. Ben öyle gördüm de.
Kurbağa mı var?
Evet evet. Şöyle küçük bir kurbağa vardı.
Evet. Evet.
Domates. <laughs> Yeşil domates hala. Ben geçen hafta da bayağı bir domates toplamıştım. Kırmızı.
Evet arkadaşlar, burada da nanemiz var. Bayağı bir Gülbahar temizlemiş, kökleri kalmış. Bunları da sulayacağız. Naneler büyümeye başlayacak. Burada da maydanozlarımız var yine. Bunları Gülbahar biçmişti. Tekrar maydanoz vermeye başladılar ama tabii ki maydanoz ikinci seneye kaldığı zaman çiçek vermeye başlıyor. Uzuyor, bozuluyor yani. Yani her sene yeniden bu maydanozu ekmek gerekiyor.
Maydanozlarımızı böyle biçtiğimiz zaman o maydanozlar bizi bütün kış idare ediyor.
Evet.
Ben bütün kış oradan maydanoz topluyorum.
Tabii bunlar şimdi
Güzelce biçtim ben onların üstlerini. Şimdi onlar yeniden kışın bize maydanoz ihtiyacımızı karşılıyor.
evet. Tabii kışın veriyor ama seneye tekrar ekeceğiz.
Hı hı. Seneye artık olmaz.
Evet.
Ama ben maydanoz çokken toplamıştım. Onları güzelce doğrayıp derin dondurucuya atmıştım. Orada da maydanozumuz var.
Evet. Evet.
Ama bunlar da taze taze geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bu serada yetiştiriyoruz. Fazlasını tabii ki da arkadaşlarımıza da dağıtıyoruz.
Tabii paylaşıyoruz.
Paylaşıyoruz.
Kış için hazırlık, kış için derin dondurucuya uygun şekilde hazırlayıp atıyorum.
Fazlasını da kış için tabii dip frize koyuyoruz.
Evet.
Oradan kışın tüketiyoruz. Ne var mesela şeyde? Ne koydun?
Patlıcan var, kırmızı biber var, yeşil biber var, domates var, böğürtlen var.
Yani her şeyi koymuşsun.
Her şey var.
<laughs> Evet.
Maydanoz var. Yani aklıma gelmeyen bezelye, aklıma gelmeyen de olabilir.
Evet.
Onların hepsini güzelce yazdan organik doğal olanların hepsini dolaba dondurduk. Kışın onları tüketiyoruz.
Evet.
Domates özellikle benim için çok önemli.
Evet.
Menemenlik biber. İşte patlıcan öyle köz salatası yapmıştık. Biber yine aynı şekilde. Kırmızı ne biberiydi o? <laughs> Aklıma gelmiyor. Kırmızı biber diyorum da.
<laughs> Kapya biber, evet.
Kapya biber. Evet, kapya biber.
Beni de unutturdun öyle birden sorunca.
<laughs> Bolca <laughs> bolca dolaba yerleştirdik.
Kendimi sınavda gibi hissettim. Evet. Evet.
Onları tüketiyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, burada kırmızı lahanalarımız var. Kara lahanalarımız var.
Bunları da yazdan ekmiştik. Bunlar da bayağı büyüdüler. Arkadaşlar burada da bu bahçemizi daha temizleyemedik. Ama buraya kuru soğan ekmiştik. Kuru soğanlarımız <laughs> almayı unuttuklarımız tekrar büyümüşler.
Şöyle. <laughs>
Şöyle göstereyim.
Taze soğan olarak.
Şöyle şuralarda. Bunları da toplayacağız. Burada dürme lahana var herhalde Gülbahar.
Evet evet.
Evet, burada da beyaz lahanalar var dürme.
Beyaz lahana.
Şu şekilde.
Güzel dürmeye başladı onlar.
Evet arkadaşlar.
Kışın vazgeçilmezi.
Evet. Yani
Beyaz lahana sarması.
bahçe olunca arkadaşlar her şey çıkıyor işte bak.
Her şey oluyor. Evet.
Yani bir buraya kuru soğan ekmiştik.
Ben soğanları topladım sanıyorum ama kalanlar olmuş.
Kalanlar kendi kendine tekrar çıkmışlar.
Evet. Onlar şimdi yeşil soğan olarak güzel.
Evet, işte sarımsak unutuyoruz. Bir bakıyoruz sarımsak çıkıyor, soğan çıkıyor kendi kendine.
Sarımsaklarımız da var orada. Hı hı. Sarımsak da var.
Bir bakıyorsunuz tohum dökülmüş, kendi kendine marul çıkıyor.
Her şey var. Evet, şurada marullarımız da var. Arada kalmış.
Yani
Burayı temiz. Patatesler çıkmış.
evet, bakın tekrar tekrar patatesleri topladık ama unutmuşuz.
<laughs> Topladık ama.
Tekrar patates çıkmış.
Evet.
Yani doğa kendini habire yeniliyor.
Evet.
Yani evet arkadaşlar, kuruyan ağaçlarımızı bayağı bitirdik. Az bir şey kaldı. Bunları işte ağaç kamasıyla parçalayıp kat kaloriferimizde yakıyoruz. Burada da kompostumuz var. Artık iyice topraklaşmış. Gördüğünüz gibi tavuklar çıkıp üstünü dağıtıyorlar ama bayağı altı bildiğimiz toprak gibi olmuş. Da şöyle göstereyim ben size. Bu şekilde. Altları daha da güzel. Onları da işte ilkbaharda buraya yayacağız.
Kolay gelsin.
Kış.
<laughs> Kışa hazırlık. Kolay gibi görünüyor ama yani çok da kolay olmasa gerek, değil mi?
Kış hazırlık. Yaktık zaten.
<laughs>
Bir yandan kesiyoruz.
Bir yandan yakıyoruz.
Bir yandan yakıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu ağaç kamaları yani çakmakla girmiyor içeri. Onun için onlara bir yuva açıyorum önce. Şu şekilde rahatlıkla koyuyorum. Sonra da ağacımızı parçalıyoruz. Zaten ağacın budaklı kısımlarını daha önce hallettiğimiz için bunlar daha rahat hemen kırılıyor zaten. Baltanın da sapını kırdık.
Eyvah.
İdare ediyor şimdilik. Evet. En kötü tarafı bu. Uğraş dur.
<laughs> Yakarken atıyorsun kazana. Yanıyor. Eyvah.
Hiçbir şey kolay olmuyor.
Evet.
Emek istiyor her şey.
Evet arkadaşlar. Şu araba bizim. Orada fazlası da var. 3 akşamlık geçiş döneminde. Yani Eylül'de yakmıyoruz. Ekim'in sonunda başlıyoruz. Ekim, Kasım, Aralık aylarında, Ekim ve Kasım aylarında akşamları yakıyoruz. İhtiyaç duyduğumuzda sabahları da yakıyoruz. Burada bizim 3 akşamlık yakacağımız ağaç var diyeyim size. Şimdi Aralık ayı yaklaşıyor. Yakında otomatik sisteme geçeceğiz. Kömür yakacağız. Tabii bu sefer de biz rahat edeceğiz.
<laughs> Evet.
Devamlı git kazanı besle, odunu bitti, odun kes, işinden kurtarıyoruz.
İşte manuelde biraz tabii
Tabii şeyimizde, ağacımızda şöyle bakarsanız koca bir kurumuş ağaç vardı burada. Onu da işte parçalaya parçalaya bayağı bitirdik. Bir kısmını da yaktık. Bu alanı da ağaç devrilince buradaki fındık ocaklarını filan kırdı. Biz de düşündük, taşındık. Bu alanı da dedik bir şeyler ekelim. Buraya işte ilk sıramız böğürtlen. Yanlış söylüyoruz hep.
<laughs> böğürtlen.
Böğürtlen.
<laughs>
Yan tarafında ahududu, frambuaz diğer adıyla.
Ahududu, frambuaz. Hı hı.
Şurada frenk üzümü. Şimdi birkaç tane de neydi Gülbaru? Şey fidesi aldık. Yaban mersini değil de onun bir benzeri var.
Yaban mersin değil.
Yine siyah siyah ufak ufak. Adı aklıma gelirse şey yazarız.
Aklıma gelmedi benim de. <laughs>
Videoyu düzenlerken altına yazarız.
Ama yaban mersini de alacaksın herhalde zaten.
Tabii tabii. Buraya biz şey yapmak istiyoruz.
Nasıl diyeyim? Aromatik tıbbi bitkiler oluyor ya.
Bitkiler. Hı hı.
En azından hepsinden şöyle bir sıra buraya yapmak istiyoruz işte çileğini bilmem nesini. Bu tarafı eve kadar öyle değerlendireceğiz. O tarafta zaten iki tane seramız var. Yanında yine ektiğimiz bahçe var. Ama ileriye dönük de bu fındık ağaçları zaten artık ekonomik ömrünü tamamlamışlar. 70-80 senelik artık ağaçlar. Yani biz de çok bakım yapamadık. Bir kısmını da kestik zaten. Ekonomik bir şey diyor. Birkaç tane ağaç bize
Yemeklik.
yemeklik bırakacağız. Onun dışında bu bahçeyi de sebze bahçesi haline getireceğiz. Evet arkadaşlar. Kümesimizin kapısını örtmeyi unutmuşuz. Gelmişken size tavuklarımızı gösterelim. Gördüğünüz gibi tüneklere tünemişler. Evet, kat kat. Rahatları iyi. Ama yumurta yapmıyorlar işte.